Knight Online Hybrid Battle Priest serisi final bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümü final bölümü olarak görmeyelim. Daha iyi bir serinin başlangıcı olarak görelim. Video başlamadan önce sizden çok kısa bir ricam olacak. Arkadaşlar kanaldaki videoları izleyen arkadaşlarımızın yüzde doksan altısı kanalımıza abone değil. Videolara emek harcıyoruz. Bu sebeple siz de bizi destekler, abone olur ve like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bu konuya da hızlı bir şekilde değindikten sonra bölüm on iki başlasın.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got.
Evet arkadaşlar bir iki dakika geç kaldık B D W'ye ama olsun, geldik. Şöyle yeşil kutumuzu kaldıralım. Bu da bölümün ilk droplarından biri oluyor. Gördüğünüz gibi tertemiz bir sayfamız var V I P K'imizde. yüz kırk bir K'da nakit paramız var. Eline sağlık diyorum arkadaşların. Bu da içerideki arkadaş. Aleyküm selam diyelim. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar akşam J R'sine giriş yaptık. Partimiz fena değil. üç tane mage'imiz var. İnşallah hızlı bir şekilde keser çıkarız diyorum. Arkadaş D B'ymiş, biz C C olduk. Bakalım bizi neler bekliyor. Dakika yirmi sekiz oldu. Biz Deva'ya doğru koşuyoruz. Fena değil. Eğer rakip takım gelmezse bir bir buçuk dakika içerisinde keser çıkarız diyorum. Çünkü üç tane mage'imiz var. Bir de D K M'li Priest'imiz var. İnşallah P K'da diyecektim. Aşağıdan beş beşi gördünüz zaten. Arkadaşlar gelmişler. Bakalım bizi neler bekliyor. Yine bu arkadaş. Geçenlerde de bu arkadaşla takılmıştık. P K'ya kalmıştık. Bakalım hemen bizim bir S V S C patlatmamız lazım.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with Noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go Another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no.
Arkadaşlar partiyi görüyorsunuz. üç tane mage'imiz var. Ne bir tane kal alınıyor ne bir tane T P yapılıyor. Gelmişler sadece atak yapmayı biliyorlar. Tek yiyip geri dönüyorlar zaten onda da. İyice tadımız tuzumuz kaçtı yani. Salıyoruz buradan. Eline sağlık diyorum diğer arkadaşlarım. Şu üçünün de Allah'a havale ediyorum. Başka bir şey demiyorum. J R'den çıkışımızı yaptık. Yine sinir katsayımızın arttığı bir J R'ydi. Gidelim Drakilerimize, belki orada yüzümüz güler diyorum. Arkadaşlar stat skill sıfırlamaya geldim. Baktım ki Magic Bag'lerimiz bitmiş. Zaten ikinciyi kullanmıyordum. Bir tanesi bitmiş. Perimiz bitmiş. Yeni fark ettim. Kanadımıza bakıyoruz. iki saati kalmış. üç gün kalmış tatumuzun. Yavaş yavaş yıkılıyoruz. Yine cebimizden bir şeyler çıkacak gibi duruyor.
Al silahı sık kafama abi. Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya. Tamam şey yapma canım, gerek yok bak.
Şimdi şöyle yapacağım. Burada bankada beş tane bir günlük perim vardı. Bunları kullanacağım. Bunlar tükendikten sonra kanadı dediğim gibi kırmayacağım. Bunu tutacağım. Burada da iki tane Alencia Wing'imiz var. Aşiv'de de iki tane kanadımız var. Onları tutacağım. Şimdilik şu Gold Star'la devam edeceğim kanat bittikten sonra. Geçelim şimdi Drakilerimize. Bir tane de Magic Bag kırdırayım ben Peri ile beraber. Sonrasında Drakilerle devam edeyim. Evet arkadaşlar, üç Draki hakkımızı tamamlıyoruz. Sadece bir adet kırdırmalık shell alıyoruz. Bu arada toplamda yirmi iki gündür Draki not alıyoruz. otuza tamamlandığı zaman bunların hepsini tekrardan sizle beraber paylaşıyor olacağım. Bu arada sıfır yedi O sıfır yedi isimli arkadaşa teşekkür ederim güzel sohbeti için. Size selamını iletti. Devam edelim bakalım. Draki'ye girdik çıktık. V I P key'imiz de bitmiş. Ne olacak bizim bu halimiz bilmiyorum. Perişanlar oynuyoruz herhalde.
Uf. Acil para kazanmamız lazım. Acil.
Yani konu nereden nerelere geldi? Bir Draki girdik arkadaşlar ya. Paramız da yok. Gidip acil bir Eslant'lı çöp farmı yapmam lazım. Çok acilinden. Hemen geçiyorum slota, şöyle bir iki em para kasayım. Keş de yok dışarıda, V I P key çekelim. Bilmiyorum ne yapacağız. Arkadaşlar ilk yirmi dakika Stone Golem'de takıldık. Sonrasında H T C slotu boştu. Oraya geçtik. Son magemizin üzerindeki çöpleri de alacağım. Daha fazla devam edemeyeceğim. Bilmiyorum sesim size ne kadar yansıyor ama epey bir hasta oldum. O sebeple daha fazla oturamayacağım, dayanamayacağım. Şunları da satayım şöyle son tur. Zaten coin miktarımızı epey bir arttırdık. Şimdi bakacağım, hesaplayacağım ben, e, kaç tane geniye geniye hamur harcamışız. Sonrasında sizlere hemen ne kadar kar etmişiz, ne kadar gider olmuş hepsini hesaplayıp önünüze koyacağım. Sonra da yatacağım diyelim. Son şu kalan iki parçayı da satalım. Ben üstüm başımı halledeyim, tekrardan kayda gireceğim. Arkadaşlar ben hesabımı kitabımı yaptım. Totalde yüz elli K'lık kitap harcamışız. Yaklaşık yüz K'lık da pot harcamışız. Yani iki yüz elli K'lık bir masrafımız var. Geniye de yirmi dakikası vardı. Bir paket daha basmış. kırk üç dakikaya kadar kalmış. Bunu da kırk dakika olarak hesaplayalım. Yani totalde yüz dakikada geniye kullandık. bir saat kırk dakika diyebiliriz ona. O da bir M altı yüz elli K yapacaktır. iki yüz elli K'da diğer masraflarımızda topladığımız zaman düz hesap biz iki M olarak bankamıza bırakalım giderimizi. Cebimize net kar kalan kısım beş M üç yüz K. Yaklaşık yüz dakikada diyebiliriz buna. Çok fazla ilgilenemedim. Dediğim gibi aşağıda edit yapıyordum. Bir de hastayım. Oturamayacağım daha fazla. Şu an Türkiye saatiyle gece saat ikiye gelmek üzere. Şimdilik yatalım. Yarın bakalım neler yapacağız. Kendimizi iyi hissedersek güzel bir farm patlatırız yarın da diyelim. Ve hoşça kalın şimdilik.
Two thousand years later.
Arkadaşlar Mage karakterimizi pazara koymuştum. sekiz pepper setini, old takılarını vesaire sattım. yüz elli altı M beş yüz K geldi. Bunun içerisinde iki pakette geniye hamur var. Biz hamur harcamadığımız için, A F K farm bulamadığımız için hem Mage karakterimizin itemlerini bozduk hem de iki paket hamuru sattım. Totalde yüz elli altı buçuk M var şu anda. Bunu alıp direkt bankaya koyacağım. Bu karakterin üzerindeki şeyleri satmamızın sebebi de şu. A F K geniye farm bulamadık çift karakter çalıştırabileceğimiz. Her yeri denedik, maalesef yok. O sebeple o karakterde item durmasının da bir anlamı yok. T P etmek için o itemlere ihtiyacı da yok zaten. O şekilde devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, akşam F T'sine girmeyi başarabildik. Kendimize güzel bir parti bulalım. Sonrasında J R ile devam edeceğiz. Yeşil kutumuzu alıyoruz. Bir adet coin'imizi de. Bunları da kaldıralım V I P key'imize. Geçelim J R'mize. Evet arkadaşlar, akşam J R'sine giriş yapabildik. Arkadaş C C'miş, hızlı bir şekilde D B'ye dönelim biz de. Partimiz fena gözükmüyor. Umarım Deva'ya yetişebiliriz. Mage'imizin olmaması kötü ama bu partiyle sanki Deva'yı görürüz gibi geliyor bana. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, Deva'ya geldik. Partimizi bekliyoruz. yirmi yedi buçuk süremiz. Rakip takım gelmiş mi bir kontrol edelim bakalım. Partimiz fena değil yani. P K K'sak muhtemelen kazanacağımızı düşünüyorum. Rakip takım gelmemiş. Hızlı bir şekilde kesmeye çalışalım. Bakalım Deva'yı kesemezler. Rakip gelirse tekrardan kayda girerim ben.
Evet arkadaşlar, başka da bir aksiyon olmadı. yirmi üçe iki şekilde kazanıyoruz. Bir blue, bir green, iki de silver gem alıyoruz. Şu talismanlar da yirmi dokuza dayandı. otuz olunca gidip N P C'ye vereceğiz onu da. Bunları da bölüm gelirlerimize ekleyelim şu şekilde. Diğer karakterin, yan karakterimizin yani Warrior'un Daily Mithril fragmentini alacağım. Sonrasında bu karakterle Drakilerle devam edeceğiz. Yüzüklerim diğer karakterimde kaldı. on altı int yüzükler. O yüzden yüzüksüz girdik bugün J R'ye. Zaten bize bir faydası yoktu. O yüzden sorun olacağını düşünmedim. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, geldik Priest karakterimize. D ikiye girdim. Burada yapacağım Drakilerimi. Şimdi şöyle, oyun hizmetleri size dört tane security token veriyor. Bununla işte numaranızı tanımlarsanız, O T P kurarsanız vesaire şartları var. Siteden girip hesabın bölümünden bakabilirsiniz. Burada alabileceğiniz şeyler mevcut. Ben bununla gidip on beş günlük Alliance Wing alacağım. Karakterde dursun. Kırdırılıp mı geliyordu direkt? Yok, kupon halinde geliyor, süper. Bunu bankamıza atarız biz. Bankamızda dursun. Şimdilik kullanmayacağız zaten. Devam edelim bakalım Drakilerle. üç Draki hakkımızın da sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi sağ altta görevleri tamamladık. Hiçbir şey alamadık. Sadece altmış sekiz tane can potu, altmış altı tane mana potu kasabildik. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba diyorum. Pazardaydı karakterlerimiz. Aşağıda gördüğünüz gibi iki yüz elli M'den Transformation totemi koymuştum. Ben yüz yetmiş beş M almıştım. Piyasasını iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen M'lere kadar çıkarmışlar. Mantıklı gelmedi bana. Piyasada yok diye, bir kişinin elinde var diye yaptığını düşündüm. iki yüz elliden koydum nasılsa satılmaz diye. Satıldı ilginç bir şekilde. Nereden baksanız yetmiş M kar bıraktı bizi oradan. Onu bankaya koydum ben. Şimdi ben bu bölümü çekerken muhtemelen daha dokuzuncu bölüm yeni yayınlanmıştı. Muhtemelen değil, hatta dokuzuncu bölüm daha ben iki gün önce yayınladım. Öyle söyleyeyim size. Yani biz iki bölüm geriden gidiyoruz. Video stoklu ilerliyoruz ki olur da hani aksilik olur, video çekemezsek seri bozulmasın. Her üç dört günde bir video atılsın diye. Ben anket açtım. Agartha serverına geçmem konusunda yüzde yetmişlik bir oy var şu anda. Hani herkes Agartha serverına geçmemi istiyor anladığım kadarıyla. Yani büyük bir çoğunluk diyeyim en azından. O sebeple ben çıtırdan pazar kurmaya başladım. Böyle karakterin itemlerini yavaş yavaş eritmeye başladım. Totemimizi sattık. Diğer karakterimize trade atalım. Diğer karakterden de dört yüz elli altı M para alıyoruz. Bunlar da Ruby küpelerimizi ben iki yüz otuz beş M'den pazara kurmuştum. iki yüz yirmi altı M civarında para gelmiş tanesinde. İkisi satılmış. Yüzüklerimiz, beltimiz, Scorpion Shield'imiz hala o karakterimizde. Biz onunla tekrardan pazar kuracağız. En zor satılabilecek itemler benim int takılarımdı. Geri kalan itemlerde sorun yok. Çok rahat bir şekilde eritebiliriz onları. Yavaş yavaş onları pazara kuruyorum. Bir yandan da bölüme devam ediyorum. Bu bölüm muhtemelen buradaki son bölümümüz olacak gibi geliyor bana. Eğer itemleri hızlı bir şekilde satabilirsek. Dediğim gibi int takılar biraz bekletiyor. Bayağı bekletiyor hatta. Şansa iki tanesi hızlıca çekilmiş. Çeken arkadaşımız da YouTube Mickey. Belki onun da bir kanalı vardır. Buradan hani söylemiş olayım. Şimdi tekrardan yan karakterimle pazar kuracağım. Bu parayı da bankamıza atalım. Şöyle bankadaki para miktarını da göstereyim size.
Fıtı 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 fıtı.
Böyle dört yüz altmış M'i de koyduktan sonra on dokuz G B yirmi M paramız var şu anda bankamızda. God Bless'imizi satacağız. Iron Neck'imizi, Glass Belt'imizi satacağız. Bunları en sona bırakıyorum. Ruahoe'mizi, Holy Animal'ımızı satacağız. Ben dediğim gibi bakın arkadaşlar, Agartha'ya geçeceğim. Uzun bir süre Agartha'dayım. Ancak ileride hem nakit olarak müsait olduğum zaman, hem şu taşıma sürecini atlattıktan sonra, hem de Agartha'da iyi yerlere geldikten sonra Destan'da Hybrid Battle Priest'imizi tekrardan dizeceğiz. Ancak bu sefer öyle yarım itemli artı altı krovazlı falan değil, yedi Holy setli vesaire. Sağlam bir şekilde geri döneceğiz buraya. Burada devam edeceğiz. Ben dediğim gibi Uzun seneler destanda oynadım. Ara verdim. Şimdi tekrar başlamıştım. Ancak itemlerimiz yeterli olmadığı için mecbur böyle bir yol izlemek durumunda kaldım. Ve Agartha sunucusuna geçeceğim. Orada da sıfırdan serisi yapmak için kategori açtım ancak sıfırdan değil de direkt Agartha'ya geç, biraz itemli ol. Orada emeğinin karşılığını alırsın seçeneği daha fazla seçildiği için buradan oraya G B aktarımı yapacağız. Buradaki her şeyi tamamını oraya aktarır mıyım bilmiyorum. Belki bu karakterde de tutarım biraz G B. Kalsın. Dediğim gibi sonra ilerleyen süreçte artık bir yıl sonra mı, bir buçuk yıl sonra mı, nasıl olursa Agartha'daki serinin ilerleyişine bağlı. Tekrardan destana dönüp bunu yapacağız. Ben her gün girip bu karakterlerin daily fragmentini alacağım. Şurada gördüğünüz gibi. Bu artık üç yüz dört yüz ne kadar olursa sekiz quest sword basarak döneceğiz. Belki bilemezsiniz dokuzda basabiliriz. Yani elimizden gelenin en iyisini yapacağız dönerken. O süreçte de bir kere daha J R'ye girip şunu otuz yapacağım. Görevlerimi de sıfırlayayım. O şekilde bırakalım karakteri. Devam edelim. Şimdi diğer karakter pazarda dururken ben de gideyim bir Draki haklarım yenilendi. Draki haklarıma gireyim. Dün de en son Drakilerle kapatmıştık sanırım. Sonrasında da belki bir farm slotuna çıkarız. Çünkü bizim farm atmamızı engelleyecek herhangi bir durum yok şu anda. Int B P olduğumuz için şu takılar bu şekilde int olmadığı sürece bile ben gayet yeterli damage'i çıkartabiliyorum. Gayet düzgün hasarlar vurarak slotları dönebiliyorum. O sebeple sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu arada Crazy Magician isimli arkadaşımıza selam olsun buradan. Güzel dilekleri için teşekkür ediyorum kendisine. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar üç Draki hakkımızı tamamladık. Herhangi bir şey alamıyoruz. Bir tane kırdırmalık shell alıyoruz. yetmiş pot yetmiş altı da mana alıyoruz. Bu arada şu bir günlük kanat da şu zar atma etkinliğinden geldi. Onu da kırdırdım X P olarak. X P'le girdim. X P'miz yüzde yirmi yediye dayandı. Görevlerimizi de teslim ettikten sonra yirmi yedi buçuk olacaktır diye tahmin ediyorum ve devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Drakilerden sonra herhangi bir şey yapmadık. Pazardaydık. Bir pazarcı arkadaşımızla anlaştık. Bütün itemlerimizi verdik. Malum Destan'ın pazarı gerçekten çöplük. Asla item satamıyorsunuz. Bir hafta on gün ne kadar beklerseniz bekleyin hiçbir şekilde satılmıyor. Biz arkadaşımızla anlaştık. Totalde yaklaşık altmış G B civarında bir item teslim ettik kendisine. Yani şöyle söyleyeyim size, bu altmış G B'lik ticaretten altı yedi G B rahat silmişizdir diyelim. Arkadaşımız sağ olsun bize yardımcı oldu. Toplu şekilde aldı. Yoksa biz bayağı bir uğraşacaktık bununla. Bölüm on ikinin sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu bölümdeki her zarar ya da bölüm dropları hesabı yapmayacağım. Sadece yüz otuz M paramız var üzerimizde. Bütün itemlerimizi verdik. Gördüğünüz gibi görev takılarımızda bir tane Old E P ve bir skeleton belt aldım. Bu karakterle beraber daily'lerimi yapmaya devam edeceğim. Ancak size bunları herhangi bir seri içerisinde göstermeyeceğim. Bilginiz olsun diyelim. Yaklaşık dört beş gün öncesinde Agartha sunucusuna geçip geçmeme konusunda bir anket başlatmıştım kanalda. yüzde yetmiş oranında Agartha sunucusuna geç ve sıfırdan serisi olarak değil, normal birazcık eşyalarını koy, keyfine bak gibisinden bir seçenek çıktı. Siz bu videoyu izliyorken muhtemelen biz çoktan Agartha sunucusuna geçmiş olacağız. Hatta orada eşyalarımızı dizmiş, belki de bölüm biri bitirmiş, bölüm ikiye devam ediyor olacağım. Biliyorsunuz iki tane video stoklu gidiyorum ki çekemezsem sizleri üç dört günde bir videosuz bırakmamak için. Bu serinin sonuna geldik. Gayet hoşuma giden bir seriydi. Karakteri çok seviyordum. Ancak dediğim gibi destanda item yetersizliği ve diğer gerçek hayatımızda gerçekleşen gelişmelerden kaynaklı bu seriyi burada noktalandırmak durumundayım. Agartha serüveninde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.